Gençliğin en büyük zorluğu mu? Bence sürekli "Ne olmak istiyorsun?" sorusuna cevap vermek zorunda kalmak. Sanki 18'imize bastık diye hayatımızın geri kalanını planlamış olmamız gerekiyor. Bir de şu sosyal medya baskısı var ya, herkes mükemmel hayatlar yaşıyor gibi görünüyor. Biz de kendimizi yetersiz hissediyoruz. Sonra bir de ailemiz var tabii. Onların beklentileri, bizim hayallerimiz, bazen ikisi hiç uyuşmuyor. Ve tabii ki okul, sınavlar, ödevler, projeler sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Tüm bunların ortasında kendimizi bulmaya, kim olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Kolay değil genç olmak ama hey, en azından enerjimiz var. Ve unutmayın, bu zorluklar bizi güçlendiriyor. Gençlik zor olabilir ama aynı zamanda muhteşem bir macera. <laughs> Gençliğin en büyük zorluğu mu? Bence sürekli "Ne olmak istiyorsun?" sorusuna cevap vermek zorunda kalmak. Sanki 18'imize bastık diye hayatımızın geri kalanını planlamış olmamız gerekiyor. Bir de şu sosyal medya baskısı var ya, herkes mükemmel hayatlar yaşıyor gibi görünüyor. Biz de kendimizi yetersiz hissediyoruz. Sonra bir de ailemiz var tabii. Onların beklentileri, bizim hayallerimiz, bazen ikisi hiç uyuşmuyor. Ve tabii ki okul, sınavlar, ödevler, projeler sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Tüm bunların ortasında kendimizi bulmaya, kim olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Kolay değil genç olmak ama hey, en azından enerjimiz var. Ve unutmayın, bu zorluklar bizi güçlendiriyor. Gençlik zor olabilir ama aynı zamanda muhteşem bir macera. <laughs> Gençliğin en büyük zorluğu mu? Bence sürekli "Ne olmak istiyorsun?" sorusuna cevap vermek zorunda kalmak. Sanki 18'imize bastık diye hayatımızın geri kalanını planlamış olmamız gerekiyor. Bir de şu sosyal medya baskısı var ya, herkes mükemmel hayatlar yaşıyor gibi görünüyor. Biz de kendimizi yetersiz hissediyoruz. Sonra bir de ailemiz var tabii. Onların beklentileri, bizim hayallerimiz, bazen ikisi hiç uyuşmuyor. Ve tabii ki okul, sınavlar, ödevler, projeler sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Tüm bunların ortasında kendimizi bulmaya, kim olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Kolay değil genç olmak ama hey, en azından enerjimiz var. Ve unutmayın, bu zorluklar bizi güçlendiriyor. Gençlik zor olabilir ama aynı zamanda muhteşem bir macera. <laughs> Gençliğin en büyük zorluğu mu? Bence sürekli "Ne olmak istiyorsun?" sorusuna cevap vermek zorunda kalmak. Sanki 18'imize bastık diye hayatımızın geri kalanını planlamış olmamız gerekiyor. Bir de şu sosyal medya baskısı var ya, herkes mükemmel hayatlar yaşıyor gibi görünüyor. Biz de kendimizi yetersiz hissediyoruz. Sonra bir de ailemiz var tabii. Onların beklentileri, bizim hayallerimiz, bazen ikisi hiç uyuşmuyor. Ve tabii ki okul, sınavlar, ödevler, projeler sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Tüm bunların ortasında kendimizi bulmaya, kim olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Kolay